الله موت سيغاتن الزي انزل شاكيدا كابول ويوصل ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على فاطمة وابيها وباعليها وباعليها Fasırı muştavı فيها بعدد ما birlikte به birlikte اللهم birlikte يا باباسنا onunla birlikte onunla olan o sırra, saklı olan sırra sonsuz ilminin kuşattığı şeylerce selat eyle. Öncelikle bu şahadet, musibet ve matem gününü başta mevlamız, sahibimiz, emir sahibimiz İmam-ı Zaman aleyhisselatü vesselam olmak üzere müçtehitlerimize, merci taklitlerimize, alimlerimize, seyyidlerimize ve siz değerli Hazreti Zehra salamullah aleyha yaz ve matemine gelen ezadarlara, musibet zedelere tesliyet arz ediyorum. Allah dünyada pak evlatlarının ziyaretinden, kıyamette ise şefaatlerinden mahrum eylemesin. Ve yine bu manevi ve kutsal toplantıyı tertipleyen kölün Beyt Cami İmamı saygıdeğer kardeşim, ustadınız ve aynı zamanda Azerbaycan Alül Beyit Kültür Merkezi Müdürü Sayın Hüccetül İslam ve Müslümin Seyyid Mirbagır ağamıza cami dernek yönetimine ve özellikle Zahmi님 zahmet keş gençliğine, kardeşlerine, ablalarına ve kölün ehlibeyt cemaatine teşekkürlerimi arz ediyorum. Mükafatınız ecriniz Hz. Zehra sallallahu aleyha aliledir hiç şüphesiz. İki cihan serveri Hazreti Zahra salamullah aleyhanın şahadeti, musibet günleri bizleri bu araya bir arada toplamıştır, buraya getirmiştir. Her birimiz bir arzuyla, bir istekle, bir heyecanla Hazreti Zehra salamullah aleyhanın bu kutsal meclisine, eza meclisine adım atmışız. Dolayısıyla bu münasebetle o yüce şahsiyetin okyanuslar misali faziletinden damlalar aktarmaya gayret göstereceğim. Tabii ki bizim gibi talebeler o yüce şahsiyetin faziletini anlatamayız. Ama büyüklerimizin böyük alimlərimizin, fakihlərimizin o buyruqlarından sizlərə arz etməyə qayrət göstərəcəyəm. Hz. Zəhra salamullah alayha'nın babasından sonrakı o qısa zaman dilmindəki ömrü çox iyi irdələnməlidir. Çox iyi okunmalıdır. Çox iyi dikkatli bir şekilde bakılmalıdır. Konuşmalarına, tavırlarına, hareketleri iyi okunmalıdır. Hazreti Fatıma Sallallahu aleyhanın bu kısa dönemde, bu kısa bir zaman dilimindeki hal ve hareketinden en önemlisi öne çıkanı gece gündüz ağlamasıdır. Fatıma niye bu kadar ağladı? Onun bu ağlamaları duygusallıktan gelen bir ağlama mıydı? Babasını kaybetti de babasının acısından, duygusallığından mı ağlıyordu? Bir bir soru işareti olarak zihnimizde kalsın. Fatıma niye ağladı babasından sonra? Hiç şüphesiz onun bu ağlamalarının duygusallıktan gelen bir ağlama değildi. Fatıma bir köşeye çekilip kimsenin görmediği bir yerde ağlayabilirdi. Daha da iyi olabilirdi. Kimsenin görmediği bir yerde bir gün babası Fatıma'sına "Ey kızım, bir hanım için, bir kadın için en hayırlı şey nedir?" diye sorduğunda babacı "Namahrem erkeğin onu görmemesi, onun da namahrem bir erkeği görmemesidir." buyurdu. Peki ne oldu da Fatıma babasından sonra halkın arasında herkesin görebileceği, duyabileceği, halkı rahatsız edebilecek derecede ağladı. Bunun bu hareketinden, bu tavrından anlaşılan da şudur ki, mesele o kadar önemliydi ki, o kadar büyüktü ki mesele, o yüce şahsiyet bu yola başvurmuştu. Ve Fatıma'nın bu yoldan başka da diğer bir seçeneği yoktu. O mesajını, o olayın vahametini duyurmak için bu yoldan da başka bir yolu seçeneği yoktu. Hazreti Fatıma özellikle insanların görebileceği, duyabileceği, yoğun git gel yaptığı yerlerde ağladı oturuyordu orada. Herkesin gözü önünde ağıtlar yakıp ağlıyordu. Uhud şehitliği. Medineliler için o dönemde Uhud şehitliği Hazreti Hamza'nın mezarının bulunduğu o bölge çok önemliydi. Halk giderdi ziyarete. Orada ağlıyordu. Baki kabristanlı. Herkesin orada tabiri caizse bir tane yakını ölmüştü ziyaretine giderdi. Resulullah'ın Ravza-i Mutahharası, babasının mezarının yanı. Herkes Resulullah'ı ziyarete gelirdi. Bu gibi önemli hassas yerlerde tabiri caizse oturup gözyaşı dökerdi. Hadislerimizde Fatıma'nın ağlama nedenleri niçin ağlıyordu şöyle zikrolunmuştur. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Fatıma o ikisini ve ümmeti ağlayarak Allah'a şikayet ediyordu. Allah'ım peygamberini kaybetmenin üzüntüsünü sana şikayet ediyorum. Ümmetin irtidadını, geri dönüşünü yani peygamberin halifesini yalnız bıraktığını, Peygamberin vasiyatını çiğnemesini, Peygamberin vasisi Emirül Müminini yalnız bırakmalarından dolayı sana şikayet ediyorum. Bizi hakkımızdan mahrum etmelerinden dolayı sana şikayetleniyorum deyip gözyaşı döküyordu. Ümmü Seleme annemiz şöyle diyor. Hazreti Zehra sallallahu aleyha'nın son günləri idi. Yanına gittim. Ey peygamberin qızı, nasıl sabahladın? Yani durumun nasıldır? Şöyle buyurdu. Peygamberi qaybetmənin böyük üzüntüsü ilə, kədəri ilə sabahladım. Onun vasisi, əmirü'l-möminin məzdum oldu. Allah'a yemin olsun Allah'ın Kur'an ve sünnetteki emrine aykırı olarak imamet gasp edildi. Hilafet gasp edildi. Başkalarına verildi. Bu düşmanca tavırlar Uhud'un kiniydi. Bedir'in kiniydi ki gizlemişlerdi göğüslerinde açığa vurdular. Dikkat edin Hazreti Zahra sallallahu aleyhi anh ağlamalarına, hedefine dikkat edin. Niye ağlıyordu bu? Emir el Muminin Ali ibn Abi Talib bir gün Fatıma'sına Fatıma can niye ağlıyorsun diye sorduğunda şöyle buyurdu. Ya Emir el Muminin benden sonra sana yapacakları zulümlere ağlıyorum. Başına gelecek o musibetlerden dolayı gözyaşı döküyorum. Emir Ali Muminin şöyle buyurdu, Fatıma'm ağlama. Bunlar Allah yolunda bir zorluk değil, bir çetinlik değil. Hazreti Zehra salamullah aleyha hilafet ve vilayetin ilk şehidesi olarak vilayet ve imamet yolunda babasından sonraki o kısa günlerde büyük bir başarıya imza atarak Emir Ali Mümini'nin hakkaniyetini bu günlere taşıdı. Emir Ali Mümini'nin vilayetini bizlere ulaştırdı. Bundan dolayı Hazreti Zehra gece gündüz ağlıyordu, gözyaşı döküyordu. Peygamberin camisine girdi. Emir Ali Mümini'ni biyata götürmüşlerdi. Ellerinde kılıçla emir el müminini tehdit ediyordular. Biyat etmez isense boynunu vururuz. Hazreti Zehra salamullah aleyha bu manzarayı gördüğünde feryat edercesine sesini yükselterek Ey Ebu Bekir Ali'yi bizden mi almak istiyorsun? Kocamı bizden mi almak istiyorsun? Allah'a yeminler olsun eğer onu bırakmaz iseniz saçlarımı atıp yakamı parçalayıp ağlayarak babam Resulullah'a gideceğim. Daha sonra Hasan'ının ve Hüseyin'in elinden tutup Resulullah'ın mezarına doğru hareket ederken Emir Ali Muminin ya Salman. Fatıma'ya izin verme bırakma Fatıma'yı Fatıma giderse babasına Medine yerle bir olacak Zehra sallallahu aleyha vilayetin ilk şehididir Hazreti Zehra vilayet için kendisini feda etti Muhammed bin Lebib şöyle naklediyor Rasulullah'ın vefatından sonra Fatıma Uhud Şehitliği'ne giderek Hazreti Hamza'nın mezarı başında ağıtlar yakıp ağlardı. Ben de Hamza'nın ziyaretine gittiğim her defasında Fatıma'yı orada görüyordu. Bir gün bekledim, ağlaması dindikten sonra yanına vardım selam verdim. Ey peygamberin ciğer paresi, ey peygamberin gözünün nuru, bu ağlamalarınla kalbimi parçaladın. Niçin bu kadar ağlıyorsun? Şöyle cevap verdi, ey Ebu Ömer, ben nasıl ağlamayayım? Babamın, babaların en iyisinin musibetine babaların en iyisinin, en şefkatinin musibet ve acısını ağlıyorum. Bana ulaştı. Ne kadar da ona kavuşmayı arz ediyorum. Ne kadar da istiyorum ona kavuşmayı. Daha sonra şöyle buyurdu. Biri öldüğünde adı çabucak unutulur gidir. Ama babam vefat ettiği günden bugüne daha da azameti adı şanı yücelmektedir. Dedim ki ey peygamberin kızı, ey peygamberin gözünün nuru, sana bir şey sormak istiyorum. Resulullah kendisinden sonra hilafeti, imameti, hilafet ve imamet makamına geçecek olan birisini tayin etti mi? Hazreti Zehra sallallahu aleyha şöyle buyurdu. Kadirühunu ne çabuk unuttunuz? Dedim ki ey peygamberin kızı Biliyorum kadir unutmadım. Ama sizin ağzınızdan duymak istiyorum bunu. Hazreti Zehra salamullah aleyha şöyle buyurdu. Allah'ım sen şahit ol ki Resulullah'ın şöyle buyurduğunu duydum. Ali'yi aranızda benim halifem olacak en hayırlı kişi olarak bıraktım. Yeryüzünde Ali'den daha hayırlı birisi yoktur. Onu da sizin aranızda halife imam olarak bıraktım. Ve o imam ve benden sonra halifemdir. İki evladı Hasan ve Hüseyin babalarından sonra gelecek ve Hüseyin'in dokuz evladı bu ümmete imam olacaktır. Arz ettim, ey efendim, ey peygamberin kızı, peki Ali niye susmuş? Şöyle buyurdu, iman Kabe misalidir. Kabe'ye gidilir, Kabe gelinmez. Bizim vazifemizdir, ümmetin vazifesidir Ali'ye gitmek, Ehli Beyt'e gitmek. Ümmət Ehlibeytə gitməlidir. Əmirul Mümininin vilayət şemsiyəsi altında yer almalıdır. Evet. Hazreti Zəhra (s.a.) vilayət uğrunda adətə qasibçıları protesto edirdi. Ağlamalarıyla, konuşmalarıyla Emir Ali Muminin Bakı mezarlığında o Beytül Ahzan dediğimiz bir yer kulübe yapmıştı. Fatıma her gün Hasan'ını, Hüseyin'ini, evladını alıp giderdi Bakı mezarlığına orada ağlardı. Fatıma peygamberin mezarı başında, babasının mezarı başında adeta tüm ümmeti şikayet ediyordu. Ravi şöyle diyor. Peygamberin vefatından yedi gün geçmişti. Fatıma babasının mezarının yanına geldi. Nale ve feryat ederek babasına yaklaşıyordu. Babasına yaklaştı. Yaklaştı babasının mübarek mezarı başına feryat ederek kendisinden geçti. Bana Haşim hanımları suratına su dökerek kendisine gelmesini sağladılar. Fatıma kendisine geldiğinde babasıyla konuşuyordu adeta. Gücümü kaybettim. Derim vücudum bana ihanet etti. Düşman bana gülüyor. Ve bu acı beni adeta öldürüyor. Ey babacığım, sana gelmeyi ne kadar da arzuluyorum. Ne kadar da özledim seni. Ey babacığım bu ümmet neler yaptı bize? Bu ümmet senden sonra bize ne kadar büyük musibetler, acılar yaşattılar. Hazreti Zehra salamullah aleyha evinde bir gün ağlarken Emirül Müminin ey Fatıma'm Fatıma'm niye bu kadar ağlıyorsun? Emir Ali Muhammed ya Emir Ali Muhammed'i sana olacak musibetlere ağlıyorum. Sana edilecek zulümlere ağlıyorum. Fatıma Medineliler şikayetleniyor. Fatıma gece ağlasın ya da gündüz ağlasın. Ve şöyle burada ya Emir Ali Muhammed'in ya Abel Hasan onların arasında kalmam ne kadar kısa ise aralarından ayrılmam da o kadar yakındır. Fazla sürmeyecek bu. Ya Emir Ali Mu'minin babamı görene kadar, babamla mülakat edene kadar böyle devam edecek bu ağlamaları. Allah bizleri Fatıma'nın yasında oturan, Fatıma'nın sevgisi ve muhabbetiyle yoğrulan müminlerden, şialardan, Fatıma dostlarından karar kılsın. Allah bizleri Emirül Müminin Ali ibn Abi Talib'in dostlarından, şialarından karar kılsın. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, Fatıma yas ve matemine gelenler, Fatıma'nın şahadeti Fatıma'nın bu günleri asla unutulmamalıdır. Şianın bekası, mektebin bekası, bizim varlığımız Fatıma'nın şahadeti iledir. 12 imam, 11 imamın hepsi anneleriyle imametlerini ispatlamışlardır. 11 imamın hepsi anneleriyle iftihar etmişlerdir. Dolayısıyla kim ne derse desin, Tarihte böyle bir şey yoktur. Kim ne derse desin. Biz Fatıma'ya ağlayacağız. Biz Fatıma'nın şahadetinde karalar bağlayacağız. Biz müctehitlerimizin, büyük fakihlerimizin yolunu takip edeceğiz. Biz İmamı ı cafer İmamı İmam-ı Kazım'ın Fatıma anamız şehit edildi. Bu buyruğu üzerine hareket edeceğiz her dönemde birileri Fatıma'nın kapısını inkar etmiştir. Her döneminde, her dönemde birileri Fat Emir el Müminine yapılan bu cinayetleri inkar etmeye çalışmışlar ama hiçbiri tutmamıştır. Fazla ileriye gitmeden Kuleyni'den ta günümüze kadar bizim büyük merceği taklitlerimiz, bizim büyük müctehitlerimiz Eyyam-ı Fatimiye günleri geldiğinde bürolarında yas ve matem toplantıları tertipler. Bugün bizim fakihlerimizin istisnasız hepsinin Eyyam-ı Fatimiye'de şehadet programları vardır. Hazreti Zehra'nın şehadeti inkar edilemeyecek kadar açık ve nettir. Bir aşura günü merhum Allame Emini ehli sünnetin alimleriyle birisiyle Kerbela'da Aşura programına katılmış. Kerbela'da Aşura demek artık büyük bir musibettir, büyük görkemdir. O ehli sünnet alimi eylerek, ey alleme eğilerek ey Allame Emini niye bu kadar kendinizi yırpa yıpratıyorsunuz, bu kadar ağlayıp sızlıyorsunuz? Bu kadar görkeme ne gerek var? O yüce şahsiyet tarihi cevabını veriyor. Biz tarihte bir defa hata ettik, kadir-i humu aşura gibi koruyup kollamadık. Ve kadir-i hum bugün neredeyse inkar edilmeye kadar gelmiştir. Eğer aşurayı da böyle yapmaz isek aşuraya da hurafalar katılıp aşura da inkar edilir. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, Eyyam-ı Fatimiye yaşatılmalıdır. Eyyam-ı Fatimiye, Hazreti Zehra'nın şehadet günleri asla unutulmamalıdır. Varlığımız Hazreti Zehra salamullahu aleyhaya aittir. Allah bizleri o yüce şahsiyetin sevgisiyle, muhabbetiyle yaşayan şahsiyetlerden karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve barakatuhu. Selavat buyurun. Değerli Üstad Şeyh Kerim Uçar hocamız.